Hilal TV ekranlarına Sadra Şifa programına hoş geldiniz. Malumunuz tesettür konusu üzerinde duruyoruz. Oldukça uzun bir dosya oldu. Şimdiye kadar en uzun işlediğimiz konumuz buydu. Geçen hafta haya, libasü't takva ve iffet konularını işlemiştik. Bakalım hocamız bu hafta konuya nereden devam edecek? Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Elhamdülillah Tuğba Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Konuya bu hafta nasıl devam ediyoruz?
Allah iyilik versin.
Oldukça güzel gidiyor aslında. En uzun işlediğimiz konu dedim. Bayağı bir kapsamlı işlemiş olduk. Tarihsel sürecinden başladık.
Evet. Öyle bir seyir takip ettik. Doğru. Herkese hayırlar diliyorum. Ekranları başındaki kardeşlerime. Kur'an'ın gölgesinde yaşanmış bir hayat diliyorum hepimize. Biz aslında tesettürü bu kadar uzun olacağını düşünmemiştik. Çünkü daha önce başka yerlerde yaptığım sunumlarda işte 2-3 haftada bitirdim doğrusu. Onlara bile uzun diyordum. <laughs> Ama her seferinde konu üzerinde yeniden çalışıyorum. Yani önceden hazır, bir daha üzerinde çalışmanın gereği yok demiyorum. Yeniden yeniden çalışıyorum. Hakikaten çok ciddi zaman ayırıyorum. Böyle olunca her seferinde farklı bir pencere açılıyor önüme. Her seferinde yeni bir pencere açılıyor. Ha şunu da yapmamız gerekiyor. İffet olmadan olmaz, haya olmadan olmaz, teberrüc olmadan olmaz, zinet olmadan olmaz. Ya kavramların, kelimelerin içerisine, o kelimelerin tamamının Kur'an'da geçtiği yerlere bakıp, yani anlam bütünlüğünü yakalamaya çalışırken bir baktık ki bugün kaçıncı, beşinci mi altıncı program oldu galiba.
5 ya da 6 olması lazım.
Yani 2-3 program daha da olacak gibi. O açıdan en son Libas-ı Takva'yı konuşmuştuk.
Evet.
Yani hayatımızın Allah katında ibadet olarak ya da salih amel olarak ya da hasen amel olarak kabul edilmesi için önce kişinin o amelin sahibinin iman etmiş olması gerekiyor. Ondan sonra da Allah ne der kaygısıyla hareket etmesi gerekiyor. Ancak o zaman onun yapıp ettiklerinin tamamı takva merkezli yaptığından dolayı Allah katında kabul görecektir. Öbür dünyasında cennetine vesile olacaktır. Tersi ise tabii ki yani cehennemine vesile olacaktır, Allah muhafaza. Libas-ı takvayı, yani takva elbisesi, Allah sizin için güzel elbiseler yaratmıştır, sizin için elbiseler yaratmıştır. Ama en güzel elbise takva elbisesidir. Yani forma takılmayın. Asıl olan sizin o konudaki niyetinizdir ve sizin o konuda imanınıza paralel duygu, düşünce ve eylem bütünlüğünüzdür.
diye anlayabiliriz burada.
Şöyle bir giriş araya girebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi konumuz takva değil, libasüt takva ve tesettürdeki bakış açısıyla evet bahsediyorum.
Hı hı. Takva elbisesi. Yani takva kadının tesettürü ilişkisi aslında.
Evet. Şimdi hani Muhammed Esed mealinden biliyoruz ki sorumluluk bilinci olarak çeviriyor takvayı ki aslında çok da güzel bir manası oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bütün ameller için ama geçerli. Fakat tesettür için şöyle bir şey vermiş oluyor. Şimdi dışarı baktığımızda hani acısını bunu görüyoruz. Bu takva elbisesi içinde olmamanın.
Hmm.
Bir şeyi sorumlulukla yerine getirmenin farkını ve asıl bu kelimenin ne demek istediğini, ayetin ne demek istediğini herhalde daha güzel anlaşılıyor o zaman libasüt takvayı anlayınca. Bir şeyi sorumluluk bilinciyle olması gerektiği gibi hakkını vererek diyeyim aslında yerine getirme bir ibadette de olabilir, farklı bir şeyde de olabilir.
Evet.
Ama konumuz tesettür olduğu için hakkını vererek yerine getirildiğinde nasıl olması gerektiğini ya da olmaması gerektiğini zaten görüyoruz.
İşte o hak kelimesi, yani o hakkını vererek diyorsun ya, orası önemli bir nokta. Onun hakkı ne? Sana göre, bana göre, öbürüne göre, cemaatlere göre, insanlara göre, kime göre yani?
Ama biz Kur'an'a göre hakkını bakacağız. Evet.
O hak dediğimizin ölçüsü ne? Yani bunu kim belirler? Bunun sınırını kim koyar? Biri o diyor, biri bu diyor. Her biri bir şey söylüyor. Allah da libasut takva diyor. Kaldı ki peygamberimize peygamberlik geldiğinde kadınlarda örtü vardı zaten. Yani kadınlar örtüsüz değildi. Diğer amellerinde olduğu gibi. Yani Mekkeli müşrik zaten Allah'a iman eden kimse demektir. Yani imansız adam değildir ki. Ama bir problem var, şirk koşuyor. Yani onun müşrikin hayatında belirleyici olan Allah değil. Hayatının sınırlarında belirleyici olan Allah değil. Kendilerine göre heva, hevesi, kendi önderleri, kendilerinin ilahları kimlerse, evet onlar aynen öyle.
Kendine lider olarak seçtiği kişinin kanun ve nizamlarına uyması yeterli yani bu şirk için.
Onlar için belirleyici onlar. Hani Allah değil. Nitekim örtü de var zaten. Örtü insanlık tarihi boyunca var. Hazreti Adem eğer ilk insan kabul edilirse ya da ilk insanlardan birisi kabul edilirse o günden beridir örtü var. Yani giyinmek konusunda Kur'an'da da görüyoruz zaten. Fakat bunun nasılı, bunun niçini, bunun hani sınırlarının ne olacağı konusu Kur'an'ın tamamına baktığımızda işte bizim derdimiz o zaten. Şu anda bizim programımızın bu kadar birkaç programa yayılmasının sebebi o. Yani hakikaten Kur'an'ın bütününde ne diyor acaba? Hani insanlığın yarısı kadın, Yarısı erkek. Bu insanın yarısını ilgilendiriyor. Direkt ilgilendiriyor. Diğer yarısını da dolaylı bile diyemeyeceğim. Yine direkt ilgilendiriyor. Hani örtünmeye direkt muhatap değiller ama diğer yarısı olan erkekler bir kadının babası, kocası, kardeşi ve vesaire. Yani bir şekilde kadınlarla muhakkak iletişim içindeler. En az sınırla söyleyecek olursak yani kardeş, hepimiz kardeşiz yani. Dolayısıyla biz kardeşler birbirimizden sorumluyuz. O açıdan hiç de erkekleri ilgilendirmez bir durum değil aslında.
Aslında programın şöyle bir güzel bir yönü olacak aslında.
Hı hı.
Biz hani etimolojileriyle veriyorsunuz kelimeleri kökeninden başlayarak.
Hı hı. Evet.
Genelde insanlar Kur'an'la muhatap olurken ilk hani mealine bakıyorlar.
Hı hı.
Fakat meali de o meali, o çeviriyi yapan kişinin biraz dünya görüşü, işte bağlı olduğu yerle alakalı olabilir.
Hı hı.
Ona göre şekillenerek Arapça bilgisi, evet, ona göre şekillenerek yazılıyor ki ben böyle bir meal biliyorum.
Arapça bilgisi, muhatap dil birikimi. Evet.
Gerçi siz şimdi o ayete geldiğimizde o kelimenin etimolojisini verirsiniz de mesela tesettür ayetinde direkt çarşaf olarak mealde yazıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu okuyan birisi buna bu anlamı vererek farklı düşünebilir.
Evet. Şimdi ablacığım zaten yani Kur'an'ın metnini anlamakla kavramak farklı şeyler. Yani bir Arap, Arapça bilen birisi ya da işte yani çok rahat bir şekilde Kur'an'ın dilini, lafzını anlayan birisi, Arapça bilen birisi çok rahat bir şekilde anlar. Ama anlamak demek onu kavramak demek değildir. Yani işte cilbap kelimesinin o manaya geldiği sonradan yüklenmiş bir anlam. Gerçi onun Kur'an'ın kendisinde öyle bir anlam yok da.
Evet.
Ama nihayetinde birileri işte bunu bu şekilde bilir. Yani şeyin, metnin manası direkt Arapça biliyorsa anlar. Ama mana bir tek yetmez ki. Yani Allah'ın maksadına ulaşmak için kavrama noktasında da çalışmak gerekiyor.
İşte demek istediğim buydu yani, evet.
Bunun için de emek vermek gerekiyor.
Şimdi bu programda etimolojisinden başlayarak Kur'an'ın bütününe bakarak işleyeceğiz.
Evet, yani ayetin kesinlikle Arapçada nasıl kullanıldığına, Kur'an'ın zaten usulümüzden biraz bahsetmiştik. Bu vesileyle bir kere daha bahsetmiş olacağız. Yani bu kelimenin Kur'an'da, Kur'an'ın müfredatı, Kur'an merkezli bu kelimenin nasıl geçtiğini bilmek gerekiyor. Yani Arapçada nasıl kullanıldığına bakmak gerekiyor. Bunu yapanlar Allah diyor ki ulul elbab olanlardır. Yani derin kavrayış sahipleri, üzerinde düşünenler, kelimenin lafzına bakıp köküne kadar inebilenler, altındaki anlamları, yansımaları bulabilenlerdir diyor. Bu başka bir şey yani. Bu hakikaten şey değil, sadece kelimenin manasını, yani lafzın manasını bilmek değildir. O açıdan biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Gücümüz doğrultusunda Allah bizden kabul etsin diliyoruz. Ama şu gerçeğin de farkındayız. Bizim iddialarımız öncelikle Bizim kendi hayatımızla altını doldurmamız gereken iddialar. Yani biz yani burada ekranları başındaki kardeşlerimize tesettürü ya da herhangi bir konuyu konuşurken şu duruma düşmek istemeyiz. Doğrusu bunu yani kendi nefsime söylüyorum. Yani konuşur ama yapmaz. Ya böyle söyleyen ama yapmayan ve dolayısıyla Allah'ın sefih dediği kesimlerden olmaktan Rabbimize sığınmışız gerçekten. Yani biz bir iddiamız var, biz Müslümanız. Müslüman olmak demek bir tek ben Müslümanım demekten ibaret değil. Bu konuda Müslüman olmam neyi gerektiriyorsa onu da yapmam gerekiyor.
Bu bir iddia ve iddiayı destekleyecek deliller ortaya koymak gerekiyor.
Evet. Hayatım iddiamın altını doldurmak zorunda. Yok eğer konuşuyor ve yapmıyorsam zaten modern bir şey var. Modern bir nasıl söylesem, modern bir ifade tarzı var. Aydınlar ya da İslamcılar. Müslümanlar değil de İslamcılar ya da aydınlar. Aydınlar ve İslamcıların aynı paydada buluştuklarını düşünüyorum. Aydın ya da İslamcı savunan, konuşan ama hayatında karşılığı olmayan kişi kimse demektir aslında. Yani başkası için söyleyen ama kendi hayatında çok olmayan kimse. Alim ise bilen yani. Bilmek demek önce kendini bilmek demektir. Kendini bilen Rabbini bilir. Yani zaten iman iddiası bu demektir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ben şahidim ki, ya ben kendimin farkındayım. Ben kendimin bilincindeyim. Ben kendi zaaflarımın, artılarımın, eksilerimin farkındayım. Kendim varım, benlik idrakine sahibim. Ben artık kendimim, kendimin farkındayım. Dolayısıyla Allah'ım senin de farkındayım. Dolayısıyla kendime şahit olarak, kendimin farkında olarak sana da şahitlik yapıyorum ki sen bilsin, senden başka ilah yoktur demektir. O açıdan aydınlar iddialarını yaşamak zorunda olmayan kimseler. Yani aslında zorunda olmaları gerekiyor da zaten yaşamadıkları için aydın deniliyor onlara. Onlar söylerler ama yapmazlar. İslamcılar da keza öyle. Müslüman, yani Müslüman ismi yeter bize. Bizim başka bir ekstra bir isim yanımıza koymamıza hiç gerek yok. Ben Allah'ın bizim için seçtiği isimden çok razıyım.
Ayette diyor zaten.
Evet, ayetle sabit.
O sizi işte Müslümanlar olarak ismi.
Ben Allah'ın koyduğu isimden çok razıyım. Bunun yanına haşa işte Allah'ım sen öyle koymuştun ama yani bu artık geçerli değil deyip ekstra bir isim koymak taraftarı değilim. O açıdan Allah bizim için Müslüman ismini koymuş. Ama Müslümanların içinde alim olanları ya da bilenleri Bunlar da neyi iddia ediyorsa bunlar iddialarını yaşayan insanlar. Yani bir şeyi söylüyorsa biz biliriz ki onlar yaşarlar.
Aslında bu bahsettiğimiz takva sahibi insanlar böyle olmuş oluyor.
Yaşamaları gerekiyor. Evet, öyle olması gerekiyor.
Sorumluluk sahibi insanlar, evet.
Zaten aslında söylediği iddialarıyla ilgili, yani biz şu anda bir programdayız burada, konuşuyoruz. Bu konuştuklarımızla ilgili takvamız dersek, hani Sadra Şifa Kur'an programı ile ilgili sunucusu ve işte benim takvam, programla ilgili takvam ya da duyarlılığım ya da Allah ne der kaygım nerede şekillenmeli, nasıl şekillenmeli derken biz iddialarımızı yaşamalıyız tabii ki. Yani hani bizim böyle olması gerekiyor. O açıdan şimdi şöyle bir şey de var doğrusu, böyle hani vicdanımın bir yeri beni rahatsız ediyor. O açıdan da şurayı da ifade etmem gerekiyor. Dolayısıyla bizim şu televizyon programında ya da başka platformlardaki konuşmalarımızda konuştuğumuz şeylerin tamamını yapıyor olmamız gerekiyor. Aslında bütün gayretim o. Yani Rabbim bu konuda yapabilmeyi kolay kılsın. Yani zorlandığımız yerlerde de bize imkanları açsın ki iddialarımızı yaşayabilelim. İddialarımız ile sınanıp kaybedenlerden olmayalım diye. Fakat bazen oluyor insanın yapamadığı, yapmayı irade ettiği, bu konuyla ilgili elinden geleni yaptığı ama yapmak konusunda zorlandığı noktalar oluyor. Olmuyor değil, biz insanız gerçekten. O zaman da söylemeyeyim mi onu?
Söyleyeyim bence.
Yani söylemem gerekiyor. Ne olacak o zaman? Şöyle bir formül geliştirdim kendimce. Yapmayı azmettiğim, yapmaya inandığım, yapmam gerektiğine inandığım ama işte bir takım sebepler, gerçekten altını kırmızı kalemle çizeyim ve bunlardan kurtulmam gerekir diyerek bir yerde notumu aldım ama öte taraftan da ara ara tekrar aynı hataya düştüğümüz şeyler olabiliyor. Bu konuda da söyle ki yapasın. Yapmak zorundasın çünkü. Söylersen daha çok yapmak zorunda kalırsın. Çünkü iddia ediyorsun, o zaman Müslümansan bu iddianın altını doldurman gerekiyor deyip kendimi bir nevi onu yapmak zorunda bırakmak gibi bir düşünceden, bir tezden hareketle yapmadıklarımı ya da daha doğrusu yapamadıklarımı da söylüyorum. Yani Allah'a sığınırım, bu hep böyledir anlamında değil de Allah'a sığınırım değil.
Aslında
Sadece böyle yani çok zorlandığımız bazı noktalar oluyor ya, o anlamda söylüyorum. Yoksa kesinlikle önce konuştuklarımı yapmam gerekiyor diye ben buna inanıyorum. Çünkü konuştuklarını yapmayıp sefih bir şekilde anılmaktan Rabbime sığınırım. Yani bunu
işte Rabbimiz bunu zaten Kur'an-ı Kerim'de hani bilip de yapmayan ya da bildiğini yapmayan olarak da düşünüyorum. Ben hani aslında çirkin bir örnek, güzel de çirkin.
tabii tabii Allah korusun.
Evet, yani benzettiği şey açısından kitap yüklü merkepler olarak nitelendiriyor.
Yani zaten Allah muhafaza iki düşünceyi kafasında taşımak çok kötü de.
Ya biz insanız hani o anlamda diyorum. Yani hani ya mutlak mükemmel insan değiliz. Bunun için belki burada küçük bir şey, yani insani bir tarafımızı özellikle dedim ya, kendi vicdanımın sesini susturmak için. Hani şunlar şunlar olması gerekiyor, olmayınca ne yapıyorum? Kendi kendime hayır olmaz, olmamalı, işte mutlaka şu olmalı diye kendime telkinlerim olduğunda ya insanız diyorum ama öte taraftan da işte bunu söyle ki sen de yapasın şeklinde kendi kendime hareket ediyorum.
Aslında bir hikaye var, kısa hani söyleyeyim. Hazreti Ali'ye atfedilen bir hikaye. Bir baba gelmiş oğlunun çok bal yemesinden şikayetçi.
He.
İşte nasıl vazgeçireceğiz bu çocuğu diye danışmaya. Demiş ki şimdi gidin 40 gün sonra gelin, ondan sonra cevabımı vereceğim. 40 gün sonra geldiklerinde demiş ki hani ne oldu? Hani ne diyeceksiniz? Demiş ki oğlum hani çok yeme, fazlası zararlı. Demiş ki neden bunu 40 gün sonra söylediniz? <laughs> Çünkü ben demiş o kadar çok bal yemiyordum ve bunun hani zararı ya da işte
Ben kendim zaten o balı yiyordum o zamanlar öyle çok.
evet, evet, evet.
Yani bunun Hazreti Ali'nin yaşadıp yaşamadığı Hazreti Ali'ye atfediliyor ama hani Hazreti Ali kanalı.
Verdiği örnek açısından güzel.
Evet sadece mesaj almak açısından doğru. Yani hani önce başkasına söyleyeceğin şeyi kendin yaşamalısın.
Evet.
Eğer Hazreti Ali ise yani çok güzel bir şey ama işte benimki biraz ondan daha farklı bir şey. Dolayısıyla aslında iddiam o ama ne kadar yapıyoruz tabii Rabbim bize kolay kılsın diliyorum.
Siz söyleyin, siz dinlemekten gayet memnunuz.
Dolayısıyla Allah razı olsun.
<laughs>
Rabbim hayrı nasip etsin, hayrı kolay kılsın diye dua edelim. Salih amel işlemek, Kur'an'ı konuşmak, Kur'an'la iddialarda bulunmak ve onu yaşamak salih ameldir. Rabbim bizi o şerefe nail kılsın diliyorum. O şerefi bize lütfetsin diye dua edelim. Evet, libasut takvadan uzaklaşanlar libasul havfa düşerler demiştik en son. Ve onlar takvalı amel işlemekten, takva merkezli amel işlemekten mahrum kalırlar. Yani Allah onların yüreklerine korku salar. Onlar takva sonucu yapılmış amellerin takvadan haz almaktan, takva ile yapılmış amellerden haz almaktan, lezzet almaktan mahrum kalırlar. Yani takvanın hazından, lezzetinden mahrum kalırlar. Böyle olunca zamanla artık yani takva ile ilgili duyargaçları körelir diye düşünüyorum. Hazreti Peygamber zamanında da demiştik biraz önce, bu konuya girmeden önce, tesettür vardı. Kadınlar tesettürlüydü ama içini boşaltmışlardı. Diğer amellerinde olduğu gibi. Yani diğer ibadetleri de vardı. Fakat içini boşaltmışlardı. Kendilerince doldurmuşlardı. Yani ama Allah'ın tesettürü emrettiği amaçtan uzaklaşmışlardı tamamıyla ve aksesuar amacıyla kullanılıyordu. Bugün de gördüğüm kadarıyla çevremizde bu anlamda çok temsiller görebiliyoruz.
Kur'an'daki özellikle takva elbisesi bu konuda yani örtü diye giyilen elbiselerin takvası eksik olduğunda amaç hasıl olamayacağı için Allah bir nevi amellerin takvası konusunda bizi tekrar uyarıyor ve bizi bu konuda sorumluluklarımızın farkında olmamız konusunda bizi sarsıyor diyebiliriz yani. Allah işte bir tek giyinmek yetmiyor, onu sadece ve sadece Allah için yapacaksınız ve Allah ne der kaygısıyla yapacaksınız. Böyle olduğunda sizin örtünüz tesettür olur diyor Allah-u Teala. Şimdi tesettür özellikle özel alan, özelin özeli alan ve kamusal alan diye üç şekilde bir örtü çeşidinden bahsedilebilir. Tesettürün aslında kişinin takva ile giydiği, takva, Allah ne der kaygısıyla giydiği ve işte bir takım sınırlar var Kur'an'da. Teberrüc etmemesi gerekiyor, zinetlerini göstermemesi gerekiyor vesaire, bir takım kurallar var. Onu bahsedeceğiz.
Bunları işleyeceğiz herhalde tabii.
Evet, bahsedeceğiz. Bunlara dikkat edildikten sonra şekli şemaili tamamıyla örfe kalmış bir şey, maruf ile şekillenen bir şey. Yani o konuda hiç kimse şu tesettürdür, tesettürdür deyip bizim önümüze bir seçenek dayatmamalı. Ta ki içinde bulunduğunuz ülkenin şurası, uleması, ulema şurası işte bir takım sebeplerden dolayı bir takım özel sebeplerden dolayı bazı tavsiyelerde bulunuyorsa, eğer böyle bir yani genelin ittifak ettiği özel bir tavsiye durumu söz konusu ise, bir takım fitnelerden dolayı, bir takım fesatlardan dolayı ya da bazı özel durumlardan dolayı, bazı olağanüstü durumlardan dolayı böyle bir tavsiye söz konusuysa ancak o zaman işte şu olabilir ya da bu olabilir denilebilir ama bu da tavsiye düzeyinde olabilir. Kimse farz kılamaz, kimse bunu öbür ya şunu ye bunu yaparsın tersi haramdır şeklinde bir dayatmada bulunamaz. Böyle denilebilir. O açıdan bundan sonra gireceğimiz bölüm aslında özelin özeli olan alan. Onu mahremiyetle ilgili bölümde işlemiştik. Orada artık burada onu işlemeyeceğiz. Ama şurada bir gerçek var ki yüreğini Allah'a teslim etmeyen, yürekten Allah'a bağlanmadan örtülen örtü ne olursa olsun o Allah'ın istediği örtü değildir. Yani önce Akla ve yüreğe hicap örtüsünün girdirilmesi, giydirilmesi gerekiyor. Bu olmadan olmuyor.
İffet konusunda evet, bu konuyu hayata işlemiştik.
Evet, iffette de işlemiştik bunu. Takva örtüsü insanın aslında, libasut takva insanın şahsiyetini ön plana çıkarır ve dişil özelliklerini, kadınlarla ilgili olan insanın cinsiyetini değil şahsiyetini ön plana çıkarır, kimliğini ön plana çıkarır. Yani kadın takva örtüsüyle örtünmüşse eğer, yani örtü şekli ya da malzemesi ne olursa olsun onu takva örtüsü olarak örtmüşse, giyinmişse, kuşanmışsa o diğer kendi dışındaki insanlarla ya da karşı cinsle iletişimde kesinlikle şahsiyeti ve kimliği üzerinden bir iletişime geçer. Cinsiyet, cinsi üzerinden ya da kadınsı özellikleri üzerinden bir mesaj vermez ya da öyle bir mesaj karşı taraf alamaz. Örtü aslında böyle bir sınır koyar insanlarla ilişkilerine. Yani karşı cinsle arasına böyle bir sınır koyması gerekiyor.
Evet.
Eğer böyle bir sınır değil de tam tersine yani bir albeniye sebep oluyorsa, bir çekiciliğe sebep oluyorsa bu durumda mesele takva boyutunu kaybetmiştir anlamına gelebilir.
Ben de şunu düşünmüştüm biraz önce söylediğinizde, bunu sorumluluk bilinciyle yapan yapmayan insanlardan hani bahsederken, şimdi eğer bu bilinçle yapılmadığında karşı tarafa işte kişiliğini değil işte cinsiyetini öne çıkarttığında tesettürlü dahi olsa amacına ulaşmamış oluyor.
Çok üzgünüm ki. Evet.
Biraz önce söylediğiniz konuda şuydu, unuttum da şimdi hatırladım asıl söylemek istediğim şey. Biz birçok konuda yaptığımız gibi aracı amaç ediniyoruz.
Evet.
Halbuki Rabbimizin tesettürde bir evet amaç var.
Tesettür bir araç.
Bu tesettür sadece bir araç.
Evet.
Biz araca takılarak Rabbimizin vermek istediği belki mesajı kaçırıyoruz. Onu kaçırdığımız için de işte yanlışlar yapılabiliyor.
Evet. Evet.
Ya fazlasını yaparak ya daha azını yaparak.
Evet. İfrat, tefrit ya da hiç yapmayarak, değil mi?
Aynen. Aynen.
Yani onun için bu konuda Allah ne demiş tabii ki onu çok iyi bilmek gerekiyor gerçekten.
Sünnet konusunda özellikle mesela bu çok yanlış anlaşılan bir şey. Peygamberin amacını bırakıp araca takılarak.
Yani peygamberin ne için peygamber olduğunun amacı saptırılınca, ondan sapınca maalesef. Evet. Örtü şahsiyeti, yani tesettür şahsiyeti ayakta tutan, ferdin ve toplumun dinamiklerini öne çıkaran çok önemli bir değerdir. Aslında örtü bir değerdir. Aslında örtü sadece başörtüden de ibaret değildir. Türkiye'de biraz başörtüsü çok ön plana çıkıp başörtüsü faşe edilince sanki örtü eşittir başörtüsü şeklinde anlaşılıyor. Aslında öyle değil yani. Bir bütündür örtü. Başörtüsü ve diğer bütün şeylerle, bütün örtü adına giyilen diğer parçalarla hep beraber bir bütündür. Dolayısıyla bir değerdir aslında. Ama takva merkezi yapıldığında bu bir değer Değerdir. Aksi takdirde değer olamaz tabii ki. Böyle olduğunda yani kadının örtüyü, şahsiyeti ayakta tutmak ve ön plana çıkarmak şeklinde kadın örtündüğünde o zaman kadını muhatap alanlar kesinlikle ona, yani onun değerli olmasını, kadın bir nevi örtünerek kendisinin değerli olduğunu, kendisinin değerleri üzerinden iletişime geçeceğini, kendisiyle ancak değerleri üzerinden iletişime geçilebileceğini, evet, tamamıyla böyle mesajlar verildiği için tesettür olmadığı zaman çok daha başka mesajlar veriliyor.
İlke ve prensip sahibi olmak aslında bu.
Yani mesela bir insan şöyle derse ki ben tesettürsüz de takvalı olabilirim diyebiliyor. Böyle çok duyuyoruz. Yani takvalı olmak için tesettürlü olmam gerekmiyor. Tesettürsüz de takvalı olabilirim. Yani Ahzab suresinin 36. ayetinde ve Nisa suresinin 51. ayetinde Allah, özellikle Ahzab 36'da Allah ve Resulü bir konuda hüküm vermişse sizin o Allah'ın koyduğu hükmün muhalifine, tersine bir tercih yapma hakkınız yoktur eğer iman etmişseniz. Eğer iman etmişseniz. İman etmemişseniz sizi zorlayacak kimse yok. Zaten zorla iman olmaz zaten.
Evet.
Ama hem iman etmişim hem de Allah tesettür, yani örtünmeniz gerekiyor ama ben tesettürsüz de takvalıyım. Allah takva elbisesinden bahsediyor yani.
Şimdi İslamoğlu Hoca'nın bir sözü vardı benim çok hoşuma giden. Dinde zam yapanlar ve dinde tenzilata gidenler diye. Şimdi kimisi hani bahsettiğimiz gibi kendi anlayış ya da bağlı olduğu kesime göre bir anlayışla zam yaparak gidiyorlar. Kimisi de bu şekilde tenzilata giderek indirim yaparak.
Evet, evet. Evet.
Halbuki olması gereken de Rabbimize din mi öğretiyoruz?
Evet.
Ayette var ya, yoksa siz dini Rabbinize mi öğretiyorsunuz diye.
Aynen. Yani şey yapanlar, katanlar, dine katanlar, üstelik Hazreti Peygamber'in ağzından söylüyorlar bunu. Yani geçen bir arkadaşım var, bir abla, çok sevdiğim bir abla. Allah selamet versin. Uzun süre öğretmenlik yaptı. Daha sonra başörtüsünden dolayı başını sonradan örttü. Başörtüsünden dolayı öğretmenliği bırakmak zorunda kaldı ta yıllar öncesinden. Sonra bu son zamanlar işte başörtüsü serbest olunca abla tekrar şeye döndü, öğretmenliğe döndü. Biz böyle peçe üzerine konuşuyoruz, yüzünü kapatmak üzerine konuşuyoruz da işte yani kesinlikle peçenin farz olduğunu söylüyor. Ya Allahu Ekber, yani bir şey farz diyebilmek için onun Kur'an'da olması gerekiyor. Yani peçe kültürel bir şey aslında, bir yorum yani. Yani birilerine tabii tabii.
Aslında bazı alimlerin öyle şeyleri var ama belki dediğiniz gibi dönemsel olarak söylenmiş. Sizin bir kanepe, hani boyanmış kanepe hikayeniz vardı.
Tabii tabii. Yani coğrafyaya, kültüre, o dönemin dediğim gibi hani şartlarına uygun bir şekilde bir yorum yani.
Evet.
Bu başka bir şey değil. Ama bu yorumu farz diye anlamak kesinlikle doğru değil. Ben şaşırdım yani abla öyle söyleyince. O açıdan yani bu tabii ki doğru değil.
Yani kesinlikle bu, yani ben örtünmeden de takvalı olurum. Allah'ın emrine karşı çıkmaktır ve örtü aslında Kur'an'da Rabbim örtü bilinciyle bizim donanmamızı isteyerek örtünmemizi istiyor. Ama örtünmezseniz haram işliyorsunuz diye bir yer yok Kur'an'da. Yani direkt böyle domuz eti haramdır gibi değil. Çünkü örtü biraz da, hatta biraz da demeyeyim çok önemli de diyebilirim, ahlaki bir meseledir de. Çünkü siz örtünmediğiniz zaman sadece kendinizin günahına sebep olmuyorsunuz. Başka insanların da günaha girmesine sebep oluyorsunuz.
Aslında güzel bir konuya değindik ama bir ara verelim, sonra tekrar devam edelim.
Evet.
Bir ara veriyoruz, tekrar birlikte olacağız.